Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte zengin fakir çadır kurma oyunu oynayacağız. Arkadaşlar zengin kime çıkarsa o gerçek çadırda yaşayacak. Fakir kime çıkarsa arkadaşlar fakir de şu gördüğünüz masanın altında bir çadır olacak. Acaba zengin kime çıkacak?
Evet, kendisi yapacak.
Evet, kendisi yapacak. Fakir kime çıkacak? Kızlar bir de bir şey söyleyeceğim. Fakir çıkan kişi sadece üç tane bir şey yanına alabilir yiyecek olarak.
Ee, zengin
Ama zengin çıkan istediğini alabilir, çadırına istediğini koyabilir.
bir.
İstediğin ne varsa her şeyi alabilir. Şimdi ben buraya zengin ve fakir yazdım.
Bir tane bile alabilir.
Evet, istediğinizi alabilirsiniz kızlar. Kim zengin olursa tabii.
Ama ya.
Acaba kime zengin, kime fakir çıkacak?
Zengin.
Aa, zengin bu <laughs> sefer Banu Ali'ye çıktı.
Anam bana öyle yaptı. E ben bizi bir güç demedik. Hem de ilk önce bak.
Anneciğim ama iki tane zaten yüzde elli şansım vardı.
Hayır. Ama anne, anne ama öbür videoda bana hep bir hakkımı vermiştik.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Öbür videoda Banu Ali'ye fakir çıkmıştı. Sana zengin çıkmıştı. Demek böyle değişiklik oldu. Hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi biz Banu Ali'ye <laughs> Banu Ali... Ama Bahar anneciğim.
Hayır, Ben kralım.
Hayır.
Üstünde yırtayım. Hayır.
Abartma Banu Ali, üstünü yırtma.
Hayır.
Şimdi Banu Ali'ye çadırımızı getireceğiz. Hazır kurulu çadır.
Sen de bir sus ya. Başımın etini yedi. Ben Ali zaten fakirim. Benim moralimi bozma. Zaten üzgünüm.
Tamam Banu Ali, ablanın üstüne daha fazla gitmeyelim. Bahar'cığım.
Ama başımın etini yedi.
Tamam olsun Bahar'cığım, sen şimdi şu sandalyeleri alacaksın, öndekileri. Oraya bir örtü getireceğim.
İstemiyorum.
Orası senin evin olacak. İstersen hiç çadır kurma.
Anne.
Sen çadırsız kalırsın.
Ama ablam, ablam şurada çadır duruyor.
Şimdi orada çadır kurmak zorunda. O masanın altında yaşayacak çünkü Bahar. Şimdi sana da büyük çadırı getireceğim.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Arkadaşlar ben çok güzel ev yapıyorum. Ben çok güzel ev yapıyorum.
Ay, hadi bakalım. Bahar çok güzel ev yapıyormuş arkadaşlar. Göreceğiz onu birazdan. Banu Ali, o zaman çadırımız gelsin mi buraya?
Dersin ama ben onu çok güzel süsleyeceğim.
Tamam, istediğin gibi süsleyebilirsin. Banu Alya'nın çadırı geldi. Hemen kuruldu bile arkadaşlar.
Ama bura boş. Ben buraya çok güzel bir şöyle yapacağım.
İyi hadi yap bakalım. Aa, Bahar ne yapıyorsun sen burada?
Tabii ki de ablamın eşyalarını alıyorum.
Bahar anneciğim, bence sen de çok güzel ev yapabilirsin. Sen zaten...
Nasıl yapacağım? Çıplak yere mi oturacağım?
Anneciğim istersen altına örtü getirebilirsin. Örtü getirebilirsin, yastık getirebilirsin. Orayı çok güzel bir çadır haline getirebilirsin. Hadi bakayım örtülerini getir.
Niye?
Oraya yastık falan dizersin.
Ama anne beş tane olsun, beş tane.
Hayır, üç tane dedik. Abur cubur o üç tane ama yastık da örtüyü de onları istediğin kadar alabilirsin. Hadi bakayım.
Ya istediğin kadar alamaz.
Banu Ali abartma istersen. Çadır kuracak.
Ya öbür videoda hiçbir şey bana vermemişti.
Ama Bahar, ay Banu Ali ama o beslenme çantasıydı, o yüzden tek bir şeydi.
Bir ekmek bile vermemişti.
Abur cubur olarak ona üç tane veriyoruz. Sen şimdi çadırını nasıl kuracaksın? Neler koyacaksın çadırına? Bence yastık koyalım.
Önce bir tane Seni yastığı da unutmadım.
Tamam bak al yastık. Tabii yastık da al, böyle rahat rahat yatarsın.
Anne bu arada yirmi dört saat alacağız.
yirmi dört saat mi kalacaksınız bu çadırlarda? Bahar ne yaptı? Bahar hala bir şey bulamadı herhalde arkadaşlar. Banu Alya çadırını gayet güzel bir şekilde e, kurmaya başladı. Bir tane gece lambası getirdi, yastık getirdi.
Anne ben ne yapacağım biliyor musun?
Bahar nerede kaldı Banu Alya ya?
Şimdi sen görürsün bana. Ben senden daha güzel yapacağım.
Aa, neler yapacaksın?
Ya ben alacaktım. Ya ben alacaktım ya.
Bir dakika, su alabilirsiniz zaten.
Ben alacaktım onu.
Banu Alya sen de kendi suluğunu alabilirsin ya da diğer suluğu alabilirsin. Üst...
Ya.
Banu Alya üst katta suluğun var, sen de onu al gel hadi. Hem o daha güzeldi, pembiş pembiş.
Hadi beş olsun mu?
Hayır Bahar'cığım, üç tane bir şey alabilirsin.
Tamam hadi boyama kalem sayılmasın. Çünkü bununla aynı zaten.
İyi tamam ama bak abur cubur da alman lazım. yirmi dört saat çünkü bu çadırlarda yaşayacaksınız.
Tamam.
Abur cubur olarak iki tane hakkın kaldı. Süt aldın anneciğim, başka? Bir tane de kek aldı. Büyük kekten aldı Bahar. Başka hakkı olmadığı için.
Anne son bir tane de lütfen.
Hayır anneciğim, üçlük. Şimdi Banu Alya kabul etmez.
Anne.
Çünkü o beslenme fakir zenginde Banu Alya tek kuru ekmek almıştı.
Bana Ali, son bir kez daha alabilir miyim? Üç tane oldu zaten.
Alsın mı Banu Alya?
Hayır.
Alsın anneciğim ya.
Almasın.
Anneciğim izin vermiyor. Hadi sen bence şimdi onları aldın. Güzelce çadırını kur. Şu sandalyeyi de çek. Güzel altına şu e, yumuşak ya, şunu ser. Üstüne de şununla kapatırsın.
Anne bu sayılmıyordu.
İyi tamam hadi sayılmasın. Banu Alya nerede?
Bana bir git.
Hayır hayır Bahar'cığım, hayır dedim. Bahar. Ama oyunun kurallarına göre oynamak zorundayız.
Anne.
Koy anneciğim. Hayır sayılmaz, koy.
Ben derdim. Bana Ali lütfen bana Ali.
Banu Alya suyunu da doldurdu.
Hayır.
Hadi Banu Alya gel bakalım biz çadırımıza geçelim. Ben de zengin olmak istiyorum ya. Zengin çadır daha güzel.
Sana bir şey söyleyeceğim. İstersen sen de benimle zengin olabilirsin.
Tamam ben de zengin olayım o zaman.
Bana ben de bir tane alabilir miyim?
Banu Alya başka neler alacaksın? Bak ablam boyama kitabı aldı, kalemler aldı, abur cubur aldı.
Ya boyama kitabını sayıyorum.
Tamam saydık, sadece boyama kalemlerini saymadık. Çünkü o da ona dahil gibi düşündük. Sen de istediğini alabilirsin anneciğim. Sana her şey serbest.
Anne lütfen çok azıcık bari bir tane.
Bahar'cığım bence artık çadırını kurmaya başla. Şu sandalyeyi al, şu köşeye koy. Banu Alya ne arıyorsun sen, bana söyle bakalım.
Ne?
Boyama kitaplarınız oradaydı.
Şundan alıyorum. Burada.
Bahar yardım edeyim mi sana? Etmeyeyim mi? İyi tamam sen bilirsin. Altı hangisini sereceksin sen? O sandalyeler kalsın anneciğim. Kalsın onlar.
Anne ben tablet arıyorum.
Şunu altına ser.
Tabletin şarjı.
Tabletin şarjı vardı sanki Bahar. En son şarjdaydı.
Ya ama ya ben de tablet istiyorum.
Ya kızım sen de güzel boyama yaparsın. Abur cuburun var, onları yersin. Hadi.
Ama ben nerede boyamanızını aldım?
E alabilir, ona her şey serbest, o zengin olduğu için. Hadi. Banu Alya neler alıyor başka? Bakayım Banu Alya'nın çadırına. Banu Alya şu an çadırı çok boş duruyor bence. Bahar'ın çadırı daha renkli gibi.
Bununla oynarım.
İyi tamam al.
Hepsi.
Arkadaşlar Bahar'a bakıyoruz. Bahar çadırını bayağı bir kurdu neredeyse. Şöyle yatacağı yeri hazırlıyor. Yastık da almış. Yastık ve örtü sınırsız da, o yüzden istediği kadar almış.
Anne ben ne yapacağım? Neyse abur cubur yersen şunları alırım.
Hmm, ağzını suluyor. Banu Alya zengin ya arkadaşlar. Her ayrıntıyı düşünüyor. Bahar bunu da şöyle üstüne kapatalım mı? Senin gizli bir yerin olur.
Hayır.
Ama kapatmadan olmaz ki, çadır ya burası. Ucuca tutalım onu. Ben sana yardım edeyim.
Yo yardım etme yok.
Banu Alya. Banu Alya'ya da kalsa yani her şey yasak arkadaşlar.
Bir tane ben de size biraz yardım edeyim.
Sen bence çadırın içine istediğin her şeyi al.
Ben bana kızım bana şey yaptırmadı bir zaman.
Ama anneciğim sen de onu öyle yaptın. Aa Bahar çok güzel oldu be burası.
Ama anne ama ben ben bana bana böyle yapacağını bilseydim ben de bana şey verirdim.
Hadi yapacak bir şey yok. İçine gir bakalım. Şu malzemelerini de al. Bakın çadırlarınızın içine girdikten sonra çıkmak yok. Önce çıkan kaybeder, unutmayın, tamam mı?
Anne lütfen. Anne, anne ama anne biz çadırlarımızı yapalım.
Bak şurayı da şöyle yaparız. Ay çok güzel oldu Bahar. Baksana. Hadi hadi. Tamam ben senin yanına da geleceğim. Ben ikinizin yanına da gideceğim. Al bakalım bunları.
Ama anne ben birazcık daha yiyecek istiyorum. Ben kumanda yirmi dört saat doyamam ki.
Bahar'cığım yapacak bir şeyimiz yok. Dayanırsın bak, güzel boyaman var. Kekini yarım yersin.
Anne beni gösterme. Şimdi ben buraya sürpriz yapacağım.
Tamam Banu Ali'yi göstermiyorum arkadaşlar. Banu Ali en son gösterecekmiş. Bahar şunu biraz daha aşağı indirelim mi? Şu örtüyü şöyle bir dakika. İyice çadır gibi olsun burası. Evet.
Bence ne yapın biliyor musun? Bu, bunu buraya koyun.
Sen karışma benimle, karışma.
Ay.
Bunu buraya koyalım böyle. Yok karışamazsın.
Banu Alya. Banu Alya sen karışma. Ablan çok sinirli sana, bırak onu. Ablan nasıl istiyorsa öyle yapsın. Arkadaşlar şöyle şurayı da kapı gibi yaptık Bahar için. Ama durmadı burası. Ha, durdu.
Anne.
Bahar. Ay çiçek gibi oldu burası ya.
Çok kötü.
Perde gibi oldu. Güzel oldu.
Ben ne?
Oradan anneciğim uyursun. Boyama yaparsın. Abur cuburlarını yersin.
Anne ben zenginim ya, bir tane para var, tüm paramı para atacağım.
Anneciğim abartma. Sadece çadır kuruyoruz. Banu Ali arkadaşlar cüzdanındaki bütün paraları da götürecek. Senin çadırın hazır mı? Hadi arkadaşlarımız senin çadırını da merak ediyor.
Hayır hayır değil.
Hazır değilmiş. Bahar biraz senin çadırında vakit geçirelim mi?
Hı hı.
Tamam ben şimdi arkadaşlar Bahar'ın yanına gidiyorum önce. Bahar'ın çadırı hazır çünkü Bahar fazla bir şey alamadığı için. Ama çok güzel olmuş burası.
Bakayım.
Çok otantik olmuş.
Bana bir tane verir misin lütfen?
Hayır.
Hayır.
Vermiyor anneciğim, boş ver, zorlama. İstersen birazcık yat, dinlen, uyu. yirmi dört saat burada geçireceksin.
Yok. Ama yastık getirmedi. Getirdim getirdim.
Getirdi anneciğim, o senden bile büyük yastık getirmiş. Keyfini düşünüyor benim kızım.
Ah benim çadırım çok Hadi bay komşular.
Aa.
Aynen aynen ben, ben kendi emeğimle yaptım. Sen hiç kendi emeğinle yapmadın.
Yo yaptım. Şu testleri de girdim.
<laughs> Bahar, anneciğim, Banu Alya'nın çadırı hazır doğru ama senin çadırın da bence çok güzel oldu.
Bebek bisküvisi de girdim. Cipsi de girdim.
Hı-hı.
Hatta ben örtü bile getirdim üstüme.
Ben de örtü getirdim.
Banu Alya hazır mı artık senin çadırın, yanına gelelim mi?
Hazır.
Bir de Banu Alya'nın çadırına bakalım arkadaşlar. Acaba çadır... Wow, bu ne renkli çadır böyle ya. Neler yaptın sen Banu Alya?
Anne bak uyumak için örtü bile aldım.
Aferin sana.
Bak oyuncaklar da aldım.
Oyuncakları falan getirmiş. Arkadaşlar burası çok güzel olmuş gerçekten.
Hemen de belle yası.
Ay. Ben ikinizi de ayırt edemiyorum ama. Birazcık ablanın yanına gideceğim. Birazcık senin yanına geleceğim. Banu Alya cips almışsın. Bebe bisküvisi. Kardeşinin değil mi? Onu da mı aldın Asel Mira'nın bebe bisküvisini? Ay, bir sürü de abur cubur almış. Şu keklere falan bakın ya.
Anne ben şunu serip hemen geliyorum.
Efendim?
Hadi sen çık şuraya.
Nereye seriyorsun? Ha ben tamam ben çıkayım. Sen uyuyacak mısın birazcık?
Uyuyacağım.
Uyu hadi bakalım.
Dışarı çıkma hakkı yok.
Evet, dışarı çıkma hakkı yok.
Evet.
İlk dışarı çıkan kaybeder, tamam mı?
Ha? Anne hani şey son çıkan e, kazanır diyorsunuz ya, ben de yani böyle çekiyoruz ya, ondan sonra kazanıyoruz dedim.
Kazanır demiştik. Evet. Evet. Hayır. En son yani bu çadırda en fazla süre kalan kazanır anneciğim.
Öyle diyor.
Ablan da kendi çadırında fazla süre kalması lazım. Arkadaşlarımıza da buradan söyleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı hep unutuyorsunuz. Yorumlarda yazmayı unutuyorsunuz. Bahar ve Banu Alya'nın hangisinin çadırı daha güzel olmuş?
Anne birazcık sessiz olsam uyuyacağım.
Tamam, arkadaşlarımıza konuşayım, ondan sonra uyursun. Arkadaşlar yorumlara yazın. E, bildirimleri açın. Beğenmeyi de unutmayın.
Anne.
Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya herhalde bugün çadırlarında uyuyacaklar. Ben size buradan bay bay yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar, Banu Alya ve küçücük bizim kızımız Asel Mira ile birlikte valiz hazırlığı yapacağız.
Evet.
Bahar, Banu Alya ilk önce Asel Mira'nın kıyafetlerinden başlayalım mı?
Olur.
Bence onunkinden başlayalım. Belki Asel Mira çünkü sonra ağlayabilir.
Arkadaşlar burada bir dolumuz e, şeyimiz var.
İlk önce bezimiz var. Bebek bezlerimiz.
Bezimiz var.
O e, idare etmelik aldım. E, oraya gidince oradan alacağız.
Burada da ıslak mendilimiz var.
Evet arkadaşlar, ateş ölçerimizi de mecbur alıyoruz. Çünkü Asel Mira birazcık hasta olduğu için. Bakalım o şu an iyi ama hasta olmayacağı anlamına gelmiyor.
Arkadaşlar.
Şimdi koyalım anneciğim. Alalım dediğimiz her şeyi valizimize yerleştirelim. Anneciğim ilk önce şu e, battaniyesini alalım Asel Mira'nın.
Anne bunu alalım mı?
Şunu en alta koyalım.
Anne.
Efendim.
Ben bunu da alalım, yeni aldı çünkü babaanne.
Evet, onu yeni aldık. Onu da koyalım. Tamam. Bu taraf Asel Mira'nın olsun. Başka neleri varmış anneciğim?
E, bundan varmış.
Kaç tane takım alalım?
Anne bir de biz Aselmiye'nin tarafına da koymuş.
O bir pembiş takımları. Evet. Asel Mira, sen yarın bu kıyafetlerine gidersin değil mi anneciğim? Kusmazsın bu kıyafetlerine.
Evet.
Sana hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar şurada hmm, Sen bize şey almıştın böyle güzel takımda İstanbul'da.
Evet almıştım. Evet Banu, aman Asel Mira'ya da oradan aldım. Arkadaşlar isimlerini karıştırabiliyorum. Belki sizin anneleriniz de karıştırıyordur isimleri. Çocuk biraz çok olunca isimler karışıyor. Bahar'a Banu Alya diyorum. Banu Ali'ye Asel Mira diyorum. Asel Mira'ya da genelde Banu Alya diyorum. <laughs> Siz de bana alışın arkadaşlar. Yanlış söyleyebilirim. Sizin anneleriniz de acaba yanlış söylüyor mu isimlerinizi?
Arkadaşlar
Yorumlara yazın lütfen yanlış söyleyenler.
evet.
Bekliyorum.
Arkadaşlar burada da çoraplarımız, ağız bezlerimiz var. Bunları da
Evet. Önlüğümüz var. Onları da koyalım.
illa koymamız var.
Şöyle şapkalarımız var arkadaşlar. İki tane de Asel Mira'nın şapkasını alacağız.
Aa, bunu yeni almışsınız.
Evet anneciğim. Şu biberonu da koyalım. Bununla su içiyor genelde. Şu e, ıslak mendil de alalım.
Çorap yeri burası.
Bunlar bizi e, gidene kadar idare etse yeter arkadaşlar. Çünkü oradan tekrardan alacağız.
Orada şurubumuz var. Şurup.
Evet o şurubu da kesin koyuyoruz. Ateş çıkarsa eğer direkt verebiliriz.
Anne çatılar.
Şimdi Asel Mira'yı bitirdik mi? Bahar, Banu Ali, Asel Mira'ya koymadığımız hiçbir şey yok değil mi anneciğim?
Evet. Yok.
Asel Mira bizi mahveder değil mi Asel Mira?
Anne bak.
Aa Asel Mira tokalara bakıyor. Asel Mira sen de mi istiyorsun tokalardan?
Anne bak.
Bir bırakalım.
Anne bak.
Ne anneciğim?
Oyuncakları.
Tamam anneciğim onları alırız. Bak bak bak. Onları almaya çalışıyor.
Anne bir de bu.
Kopartacak bak. Ay, yaramaz seni. Onu bıraksana kızım. Aa kopartacak. Bir tane verelim eline anneciğim yumuşaklardan da oyun oynasın. Şunu verelim dur.
İş.
Şurayı açalım.
Ben de hep öyle alıyorum.
Al bakalım Asel Mira. Bak bak bak. Hepsini almak istiyor yaramaz. Gel. Al bakalım.
Saniye.
Aa, bu sefer de makyaj setlerinize gidiyor, bakımlı setlerinize. Kızım bu olmaz sana anneciğim. Sen daha küçüksün bunlar için.
Anne, anne ben de şunları çıkartayım. O tutusunu vereyim.
Dur şununla oynasın anneciğim, şununla oynasın. Al bakalım Asel Mira. Arkadaşlar o başka bir şeyler istiyor. Onların hepsini istiyor. Pembe gördü ya. Tam bir pembe aşığı daha geldi.
Ben
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de Bahar'a, Banu Ali ve Asel Mira'ya bakar mısınız? Üçü de pembiş pembiş giyindi. Benim kızlarım pembe rengi çok seviyor.
ben de birazcık beyaz.
Al bakalım.
Beyaz da yeni çok seviyorum.
Şimdi Asel Mira'nın büyük ölçüde her şeyini aldık.
Toka.
Hangi tokalarımızı alacağız? İstanbul'da çünkü on gün falan duracağız
Hepsini alacağız anne.
Anne hepsini.
herhalde. Nasıl hepsini kızım? Koskoca ben bütün toka düzenleyicimizi nasıl alayım?
Anne. Anne. E, hem yerde çok kaplamıyor. Biz orada ne, neler neler yapacağız, sen daha bizi görmemişsin, duymamışsın daha.
Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar siz de bu kadar süslü müsünüz ya?
Oo, hepsini alıyoruz.
Anneciğim ciddi misin ya?
Ciddiyim anne tabii ki.
Bütün tokaları aldılar. E anneciğim valizde yer kalmadı ki, o zaman size kıyafet almayalım biz. Allah'ım ya Rabbim ya, doldurdu resmen oraya.
Aa.
Tamam tıkıştırma fazla, kıracaksın taçları falan. Banu Ali bir dakika, onlar ne biliyor musun? Hepsini almamıza gerek yok. Ben onları seçenek diye getirdim ya. Yaramaz bunlar arkadaşlar, ne bulursalar valize dolduruyorlar. Bahar, Banu Ali. Şimdi herkesin ikişer takım hakkı var. Çünkü birer takım da üstünüzde. Öyle fazla kıyafet değiştirmeyeceğiz. Çünkü e, bu standtan da kıyafetler alacağız. Bazı kıyafetleri.
Sadece bir Mi al? Almam.
İki, iki takım. Mesela şimdi sen istersen bu takımlarını alabilirsin.
Hayır anne, bu takımlarımı alacağım. Bunlar bana çok yakışıyor.
Tamam, bunları alabilirsin. Şimdi sen üst olarak bunların ikisini mi alıyorsun?
Hı hı.
Tamam, bunları koyalım valizimize.
Anne. Ben de bunu...
Banu Ali'cim bak senin orada rahat giy diye bunları getirdim. Sen bunları seviyorsun ya.
Tamam bunu da istiyorum.
Bu neymiş? Ha, siyah pantolonu da istiyorsun.
Siyah
Bunları da istiyorsun. Sana bu kot pantolonla şu üstünü de alalım mı?
Evet alalım.
Tamam.
Şunları da alalım.
Banu Ali'ye de bunu. E Bahar, iki takım hakkın doldu anneciğim. Onu niye alıyorsun ya? Nereye sığdıracağım ben bu kadar kıyafeti?
Tamam tamam.
Oh çok şükür. Banu Ali'cim sen buradan başka bir şey alacak mısın? Bak şöyle siyah takımlar var.
Evet onları da alacağım.
Bunları da alalım mı? Tamam. Bahar. Kızım bu takımları niye koydun? Senin hakkın doldu ya.
Hayır. Onları ben çok istiyorum.
Bahar ama anneciğim nasıl taşıyacağız? Şuna bak, bütün valiz doldu şimdiden ya.
Hayır anne,
Evet tamam.
O zaman sana elbise almıyorum buradan.
hayır. Hayır.
Elbise de alacak.
Anne ben de ikinci dedim ama burada çektim.
Of.
Elbise mi alacaksın peki?
Bahar'cığım abartmayın ya. Hayır, bir kere o kabarık elbiselerden alamam. Çünkü düğün falan yok. Düğün olsaydı alırdım. Onları koyacak yerimiz yok. Düğün yok.
Peki.
Söz ama düğün falan olursa o zaman alırız onlardan. Kızlar iki üç ay sonra benim kuzenimin düğünü var. O düğünde istediğiniz böyle kabarık elbisenizi giyebilirsiniz. Ben kuaförü de götürürüm sizi. Orada saçlarınızı da yaparsınız.
O zaman o zaman
Birer tane elbise hakkınız var. Bak Banu Ali, ben senin yerine olsam kırmızı elbiseni seçerdim. Çünkü o sana çok yakışıyor. Şapkalı olan var ya.
iki tane mi bir tane?
Birer tane alın anneciğim ya, sığdıramayacağım yoksa.
Yok iki tane.
İyi tamam, ikişer tane ama daha fazlası yok.
Ben bunu.
Ee,
Anneciğim ama onu alırsan onun üstüne hırka giymek zorundasın. Çünkü kış olduğu için üşüyebilirsin.
Tamam.
Tamam, onu alıyorsun bir. Bir elbise hakkın daha var.
anne benim de elbisem.
Tamam, sen kırmızı elbiseni alacaksın değil mi şunu?
Evet.
Dur Bahar bir dakika anneciğim.
Ya da ben bir tane bu eteğimi alacağım.
Hangi eteğini? Hayır, onlar sana küçük geliyor anneciğim. Onlar Aselmira'ya olur artık. Şunları koyalım.
Ben şöyle bir şöyle yapalım.
Tamam. O kırmızıyı aldım. Bir de kot takımına. Tamam Bahar, Bahar senin bir hakkın daha var anneciğim. Sen
Anne şundan alalım mı?
anneciğim kısa kollu ama onlarla üşürsün. İstanbul'da hava biraz daha sıcak buraya göre ama o kadar da değil yani. Daha kış mevsimindeyiz. Bahar, ben senin yerine olsam neyi alırım biliyor musun? Elbisemi alırdım işte onu. Çok güzel.
Peki.
Ay bu sana çok yakışıyor ya. Nerede giyeceksin o elbiseni?
Düğünde.
Düğün yok diyorum. Aa ama bir tane sünnet düğünü var. Sünnet düğününde giyinirsiniz bu kıyafetleriniz, olur mu?
Evet.
Her şeyi aldık mı şimdi?
Anne bir tane.
Bahar hayır artık abartma anneciğim, yeter, valizde yer yok. Nasıl kapatacağız biz bu valizi? Bahar.
Bir dakika şunu öyle koymayalım.
Wow.
Nasıl koyalım? Zaten karman çorman yaptınız oraları.
Şöyle koyalım.
Tamam ama artık bu kadar yeter. Bahar bak hala bakıyorsun bir şey almak için. Bakma anneciğim. Heh, oraları da dökün, mahvedin buraları. Sonra ben toplayacağım.
Aa, çok iyi, çok iyi.
Anne şunu da şuraya koyalım.
Bahar'cığım kısa kollu almıyoruz, onu yerine koy. Kollu giyinmez.
Anne hiçbir şey yok ki burada uzun kollu olarak.
Arkadaşlar şuna bakın, valiz ağzına bir doldu. Daha aşağı indirmediğim kıyafetler var yukarıda. Ama Bahar Hanım'a göre hiçbir şeyi yok Bahar'ın. Acaba siz de böyle mi söylüyorsunuz annelerinize ya? Bu kadar kıyafet varken hala hiçbir şeyimiz yok diyorsunuz. Asel Mira'ya bir bakayım. Asel Mira. Anneciğim Allah'tan senden konuşamıyorsun. Yoksa bir de yani senin isteklerin çıkacak başıma. Sen neyle oynuyorsun bakayım? Bunlarla oynayacak mısın? Asel Mira. Arkadaşlar Asel Mira'nın en çok sevdiği değişik şeyler. Neymiş anneciğim bu? Bak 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 bak.
Anne tamam.
Bak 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 bak.
Sığdırdım hepsini.
Kızlar Barbie'li peki parfümünüzü almıyor musunuz?
Ha, bunlar da, bunlar da alacağız.
Anneciğim çocuk oynuyordu. Ne yaptınız? Korktu ya. Sana yine bu toka kaldı anneciğim.
Anne bak yıldız.
Al bakalım sen bunu.
Aa, onu da alıyoruz, onu da alıyoruz, onu da alıyoruz.
Anneciğim bununla oynasın ya. İki dakika oynasın yazık. Al bakalım.
Anne.
Anne bunları
Şunu.
Yüzümü seviyorum.
unuttum.
Sadece bir tane makyaj seti alabilirsiniz. Hepsini alamayız. Bir tanesini seçin arada.
Anne iki tane olsun mu?
Hayır yer yok anneciğim, yer yok, doldu.
Ne olur zaten bir tane seç.
Anneciğim bu fırçaları.
Anne seni çorba yapacağım.
Gel bakalım. Hayır yapma artık kurbağa falan.
Anne Aselmiye'ye tavşan yap.
Tamam bunları buna koydum. Hangi makyaj malzemesini seçtiniz bakalım.
Ben bunu seçtim.
Anne Aselmiye'ye ben bunu veriyorum.
Tamam anneciğim koy bunu. Anneciğim o gözüne girebilir, onu al hemen. Tamam.
Bana da kesin yüzde yüz bunu alacağım.
Hayır sadece bir tane, ikinize ortak bir tane alıyorum. Daha fazla alamam. Yer yok çünkü.
Ya. Tamam anne ver onu.
Hangisini seçiyorsunuz? Bir tane seçiyoruz.
Bu.
Tamam onu koy o zaman.
Hayır benimkini.
Hayır.
Bakın ya makyaj seti için kavga ediyorsunuz.
Anne bir tane de şunu alalım bak.
Ama sığmıyor ki, bunun ağzını nasıl kapatacağız?
Sığdı.
Kapatın o zaman.
Bak anne bak. Biz kapatalım.
Kapanmaz ki o. Anneciğim fermuarı bozacaksın bak, karışmam sonra. El kremleriniz nerede sizin?
El kremim. El kremim nerede?
Burada burada. Burada.
Bahar onları onun için bir dakika bak. Hayır. Çok oldu. Şunlardan birini seç. Tamam bunu bırakalım.
Hayır.
Banu Alya senin el kremin nerede?
Bilmiyorum. En son ablam almıştı.
Bahar, Banu Alya'nın el kremi nerede anneciğim?
Söyleme.
Hadi anneciğim söyle bak ya. Yoruldum, daha yola falan çıkacağız.
Orada.
Hadi.
Ha.
Aldı.
Koy anneciğim hadi. Bir önce valizimizi kapatalım. Tamam onu da koyun.
Bu ne bu ne bu ne?
Kapat.
Kapa kapa kapa.
Tamam. Sığmadı mı o da? Dur bir dakika.
Anne bir dakika bir dakika. Suyumu da tarayalım Aselmiye'nin.
Şöyle yap. Hayır ona gerek yok. Hayır.
Şunu kapatın. Valizin içine koyun. Yeter artık bu kadar diyorum. Tamam mı Bahar, Banu Alya?
Hayır.
Hayır, yeter artık.
Hayır.
Asel Mira. Anneciğim ne diyor senin bu ablaların aşkım? Hiç söz dinlemiyorlar. Sen sakın böyle olma, tamam mı? Bakın Asel Mira benim sözümü dinleyecek.
Ay şimdi bile.
Siz gibi olmayacak.
Aa,
Anneciğim lütfen artık onları kaldırıyoruz Bahar, Banu Alya. Hadi.
hayır.
Hadi kaldırın anneciğim.
Peki.
Tamam.
Hadi kaldır anneciğim onları. Şunları yerine koyalım.
Annenizin sözünü dinlemezsiniz arkadaşlar. Başınıza kötü kötü şeyler gelebilir.
Bahar dinlemiyor arada ama yine de siz Bahar'ın en son dediği cümleye bakın.
Temimi.
<laughs> Her zaman annenizin sözünü dinleyin. Banu Ali artık sıra geldi bu valizi kapatmaya.
Anne Aselmira da buraya geliyor.
Şimdi biz bu valizi nasıl kapatacağız acaba?
Hayır onu şöyle.
Tamam, şuraya da koyabiliriz. Koy şuraya bakalım.
Aselmira'nın tarafı.
Hayır, Asel Mira'nın tarafı aşağıda dursun. Arkadaşlar normalde şurası fermuarlıydı. Bahar ve Banu Ali ne ara yapmış bilmiyorum oyun oynarken. Herhalde fermuarını bozmuşlar. Yaptıramadım da da kaldı öyle. Alın bakalım şimdi bu valiz nasıl kapanacak? Bir gösterelim, durun. Arkadaşlarımıza bir göstereyim ben. Döndür bakayım şu valizi. Arkadaşlar şuna bakın ya, bu valiz nasıl kapanacak şimdi bu haldeyken? Nasıl kapanacak?
Kapanı. Bastım.
Bastırın.
Ya ama içinde tokalar falan var, kırılacak. Kırılırsa yenisini almam. Bence bu valizden biz birkaç bir şey eksiltelim. Bahar, Banu Ali. Arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza <coughs> abone olmayı, like atmayı, bildirimler açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Asel Mira da size bay bay diyor arkadaşlar.
Bay bay.
Asel Mira'nın videosunu yayınlamıştık. Belki Asel Mira'yı aranızda ilk defa görenler vardır. Size öpüyoruz. Kocaman öpücükler yolluyoruz. Ay bir tane arkadaşınız vardı. Sürekli yorum yazıyor. Adı Nilay. Nilay seni de çok seviyoruz. Çok yorum yazmışsın. O yüzden bakın aklıma geldi. Görüşürüz Nilay'cığım. Bizi izlemeye devam et.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.